Düzce 15 Temmuz Şehitleri Anadolu Lisesi Toplantı Salonu'nda gerçekleştirilen programa Düzce Valisi Zülkif Dağlı, Düzce Cumhuriyet Başsavcısı Sedat Çelik, Adalet Komisyonu Başkanı Ferhat Acar, Düzce Denetimli Serbestlik Müdürü İlker Öcal, Milli Eğitim Müdürü Murat Yiğit ve yükümlüler katıldı. Vali Zülkif Dağlı, yükümlülerin rehabilitasyonu, topluma kazandırılması için çalışmaların sürekli olarak devam ettiğini söyledi.
Müteaddit defalar geçtiğimiz yıl, hatta ondan önceki yılda yine Cumhuriyet Başsavcılığımızla ve Denetimli Serbestlik Müdürlüğümüzle birlikte kurumlarımızın işbirliğinde değişik projelere imza atmıştık. Bu arkadaşlarımızın rehabilitasyonu, topluma bir an önce ve sağlıklı bir şekilde kazandırılması için çalışmalarımız devam etmişti. İşkur'la ilgili yapılan projeyi hatırlıyorum. Yine belediyemizin kültür merkezinde güzel bir sergi açılmıştı. Yine burada Cumhuriyet Başsavcılığımızın kendi binasında yine bir sergi açılmıştı, onu hatırlıyorum. Yine Gümüşova'da bir ağaç dikimi yapmıştık hep birlikte. Bunlar aklıma gelenler. Bugün yine hem okullarımızın hem camilerimizin temizliği anlamında böylesine güzel bir hizmet için bir araya geldik. Tabii bu arkadaşlarımızı rehabilite etmek hepimizin görevi, bu toplumun görevi. Bunlara da yine kurumlarımız vasıtasıyla Cumhuriyet Başsavcımızın, Adalet Komisyonu Başkanımızın önderliğinde hep birlikte kurumlarımızın da yardımıyla, desteğiyle hep birlikte yapmaya devam edeceğiz. Bu manada kurumlarımızın işbirliği çok güzel, yakın çalışıyoruz, güzel çalışıyoruz, güzel bir sinerji oluştu. İnşallah bundan böyle de bunları devam ettireceğiz. Yine Denetimli Serbestlik Müdürlüğümüzün bağımlılıkla mücadele anlamında çalışmalarını destekliyoruz. Onları gözlemliyoruz. Hatta bugün yine toplantımız var. Kredi Yurtlar Kurumu'nun yurdunda toplantımızı yapacağız. Yine aktif olarak katılıyorlar kendileri. Cezaevi Müdürlüğümüz yine katılıyor Başsavcılığımız adına. Yani gerçekten bunlar güzel şeyler. İnşallah bunları hep birlikte güzel bir şekilde bu sinerjiyi artırmak suretiyle yapmaya devam edeceğiz. Hatta Başsavcımızla onu konuştuk biraz önce otururken. Projelerimizi artıracağız arkadaşlar. Daha fazla proje kontrollü bir şekilde yaz aylarına doğru projelerimiz artacak ve bu arkadaşlarımız camilerimize biraz daha fazla adım atmış olacaklar. Okullarımızda daha fazla haşır neşir olmuş olacaklar. Kurumlarımızın daha çok içinde olacaklar ve bu manada inşallah rehabilite olmalarında katkımız olur diye düşünüyoruz.
Dağlı yükümlüler konusunda yapılan projelerin artarak devam edeceğini sözlerine ekledi. Düzce Denetimli Serbestlik Müdürü İlker Öcal da yükümlülerin hayata adapte edilmesi için çalışmalarını kurum işbirlikleriyle sürdürdüklerini ifade etti.
Projemizden bahsetmek istiyorum. Daha sonra 15 tatil, yarı yıl tatili ilgili bir bilgi vereceğim. Düzce Denetim Serbestlik Müdürlüğü ile Düzce Belediyesi, Düzce İl İdare'si, Düzce İl Milli Eğitim Müdürlüğü ve Düzce İl Müftülüğü tarafından hazırlanan Beyaz Sayfam İçin El Ele adlı projeyle denetimli serbestlik altındaki hükümlerin 10-20 kişilik gruplar halinde toplu olarak çalıştırılması ve bu hükümlere müftülük tarafından görevlendirilen din görevlisi tarafından manevi eğitim verilmesi çalışmamız devam etmektedir.